Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikteyim ve yaptığım yeri size gösteriyorum. Hem de sırf kendi malzemelerimle. Durun bir saniye. Geldim arkadaşlar. Pek yani kötü olduysa bir şey olmaz yani ilk yapışımda. Burada perde böyle kapı. Burası cam. İşte neyse göster. İçeri girelim. Hop. Burası böyle dansı melik falan. Oynuyoruz diyor. Böyle bayağı dinleneceksin, yatacaksın. Peluş böyle dans edeceksin. Şarkı açıp. Böyle bir yer. Dinleneceğim. Burada peluşlar var. Yani burada yılan peluşu var. Burada isterseniz böyle bunu böyle yatarak dinlenebilirsiniz. İsterseniz böyle buna sarılırsınız. Ama buraya koymak yok. Burada eşyalarım var. Böyle duvar. Duvar pek iyi olmamış çünkü açıklık var. Şimdi asıl bombaya giriyoruz. Gidiyoruz, merak etmeyin. Arkadaşlar burada böyle peluş var. Burada bir squish'imiz var. Burada bir tane daha peluş var. Burada bir tane daha ve burada bir tane daha. Ve burada böyle karpuz var. Nom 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 yedim. Neyse neyse. Şöyle koyalım. Şimdi asıl bomba arkalarda. Burada Pinokyo var. Burada mumlu böyle ışık var. Bayağı da ışık yayıyor. Arkadaşlar bu arada burası şu an böyle kapkaranlık olsa, ışık da açık olmasa var ya, bu acayip aydınlatıyor. Burada bir tablet var ama oynamayacak. Şimdi bakın burada boks eldivenleri var. Niye? Çünkü bu koşu isterseniz dövebilirsiniz. Yani peluş kuş.
Burada bir tane daha böyle peluşumuz var. Ve Jumbo makine var. Grif tutorial. Şimdi burada asıl bu. Titan TV Man oyuncağı. Titan Speaker Man oyuncağı. Nerf silah. Minyon. Sonra Hacı Yatmaz. Sonra bir tane daha popit. Bunun altında da popit var. Var böyle. Bir de bakın burada top var. Top top. Topla bile oynayabiliyorsunuz. Burada böyle şey var. Peluş var yine. Böyle. Bayağı güzel bir alan. Ve su vardı da suyu aldım. Ve burası da balkon. Ve burada ayrıca böyle cam vardı aşağıda. Cam da diyemeyiz çünkü burası daha çok üst kattan gelip oturma yeri. Veya buradan atlayabilirsiniz de. Ama buradan atlamayın bence. Arkadaşlar. Böyle güzel bir yer. Burada güneşlenebilirsiniz. Böyle. Atlamayın oradan. Tehlikeli. Ama eğer 100 like gelirse video, shorts videoma o gösterdiğim tam bak. Buradan atlayacağım. Sizin için buradan aşağı atlayacağım. Acayip yüksek. Bakın burada ışık var. Güneşimiz var. Güneş. Burada güneşlenebilirsiniz böyle. Hadi sizle biraz dinlenelim. Neyse neyse. Ve ayrıca sizin için bu videoda buradan değil ama bir aşağı düşüyordum arkadaşlar. Bir aşağı yerden atlayacağım. Arkadaşlar böyle dışarıdan böyle gözüküyor. Ama bence güzel. Acayip güzel. 10 üzerinden puanı yoruma yazın. 10 üzerinden kaç verirdiniz?
Ve lütfen yorum gördüğünüz, beni gördüğünüz her videoma like atar mısınız veya abone olur musunuz bize? Bir tane video attım. Çok yani <laughs> böyle herkes video yorum atıyor. Onun yorum atanlar herkese inşallah Allah büyük bereket verir. Verir. Ayrıca burası kirli.